Zamanla her şeyi unutursun. Şimdi biraz sakinleştiğine göre ben de oturayım. Bütün gün ayakta çalıştım. Eski koltuğa yerleşip beni dizlerine oturttu. Yaşların arasında aklıma bir şey geldi. Aptalın tekiyim değil mi Maurice? Kesinlikle hayır. Sen yalnızca ömür boyu çocuk kalacak bir çocuksun. Bak bu doğru. Şeker Portakalı'nın devamı olan Güneşi Uyandıralım adlı roman iki yüz yetmiş beş sayfa. Çevirisi Saadet Özen yapmış. Yine tabi Can Yayınları'nın baskıları gerçekten çok güzel. Tabi biraz pahalı. Serinin diğer kitaplarını da burada yine görmüş olalım. Birinci kitap Şeker Portakalı, ikinci kitap Güneşi Uyandıralım ve üçüncü kitap Deli Fişek. Şimdi Güneşi Uyandıralım'la devam ediyoruz. Zeze, yani ana kahramanımız artık büyüdü. Ergenlik çağına gelen Zeze zengin bir aileye evlatlık veriliyor. Tabi aile zengin ama birçok duygudan yoksun. Zeze aynı zamanda okula da başlıyor. Okul Zeze'nin karakterinin aksine oldukça disiplinli, disiplinli olduğu için başı oldukça derde giriyor. Okulda ve evde birçok kez belalara bulaşıyor. Zeze'nin az da olsa arkadaşı vardı. Aşçıları Dada da ve öğretmeni Fayol. Tabi çocukluğundaki gibi Şeker Portakalı yok. Yani hayali arkadaşı Şeker Portakalı yok. Ama başka hayali arkadaşlar buluyor. Bunlar Kurbağa ve Marius. Zeze artık biraz daha büyüdüğüne göre duyguları da değişiyor. Ve bir süre sonra sırılsıklam aşık oluyor. Ve bu yüzden yine başı birçok kez belaya giriyor. Şeytan bazen kulaklarında oluyor. Zeze'nin kulaklarına üflüyor. Ve Zeze bu sıralarda komşusunun meyvelerini bir bir çalıyor. Zeze'nin yaşadıkları beni yine çok etkiledi. En az Şeker Portakalı kadar güzel bir kitaptı. Zeze ergenliğinde de birçok olayla, birçok acıyla karşılaşıyor. Yine yazarın hayatından kesitler taşıyor. Şeker Portakalı'nı bitirdikten sonra hemen bu devam kitabını aldım. İster istemez. Siz de Şeker Portakalı'nı okuduktan sonra hemen bu kitabı al- alacağınıza eminim. Ve bu kitabı yine hızlıca bitirdim. Kitabı bitirdiğimde dostluğun, ailenin ne kadar önemli olduğunu gördüm. Yani Zeze yine efsaneliğini koruyor ve karşımıza muhteşem bir kitap çıkıyor.